Bu güzel rekabeti nasıl da özlemişiz ama olarak daha ne isteyebilirdik ki?
Everybody, and welcome to today's match. Everyone, please welcome the two sides.
Evet, ne diyorsun bu işe?
Gökhan, sahada kimsenin topla düşünecek pek vakti olmayacak gibi görünüyor. Koşturmaca daha şimdiden başladı. Sezon arasının ve sezon öncesinin ardından gerçek başladığını hissettiren bir maç olacak.
Hem eski hesaplaşmaların hem de taze umutların maçı olacak.
Sezonun başlangıcını yapıyoruz. Açılış günü derbilerine pek alışık değiliz. Pek ideal bir durum değil ama yine de sezona güçlü bir başlangıç yapmak ve ezeli rakibine bir mesaj vermek için muazzam bir fırsat.
Heung-min Son tam da istediği yerde. Evet, ya beklenmedik bir hikaye yazılacak ya da oldukça sıradan, rutin bir galibiyet alınacak bir maç. Messi'yi yenmek öyle kolay bir iş değil.
Kesinlikle kazanmak kanında var. Messi ile oynamak, takım arkadaşlarına her şeyi başarabileceklermiş gibi hissettiriyor.
En zorlu sınavlarda bile olağanüstü bir inanç ve güven aşılıyor. Sayesinde herkes en iyi performansını sergiliyor. Thiago Araujo. İki tarafta pek risk almak istemiyor gibi görünüyor. Ito. Uzaktan denedi. Golsüz eşitlik devam ediyor. Kanga. Son vuruş. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Olmadı. Bu anı unutamayacak.
Top kalecide. Sert bir müdahale oldu. Açık bir faul. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Kaleye yaklaşıyor. Kaleye! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
İşte o böyle bir tehlike. Driplingleri çok keskin. Bir de sakinliğini koruyabilseydi.
Yakında arkadaşı var mı? İşte şans. Değerlendirebilir. Ve gol geldi. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Goal! After twenty-four minutes is number seven.
Tam da istedikleri gibi oldu. Atmosferdeki gerginliğin hafiflediği hissediliyor.
Robertson ileriye oynamak istiyor. Sert bir çekişme. Rakibini geçmeyi başardı. Adeta şov yapıyor. Kurtulmayı başardı. Evet, çok kötü bir zamanlama. Penaltı kararı geldi. Daha kötü bir zamanda gelemezdi. Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Gianluigi Donnarumma süper kurtarıyor.
Kaleciden muhteşem kurtarış. Psikolojik açıdan çok önemli bir ana şahit olduk.
Şutu gönderdi. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet, oyunu güzel okudu. Okuma kısmında sorun yok ama istediğini başaramadığı için üzülmüş olsa gerek.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Mikel Oyarzabal. Federico Valverde topla buluştu. Büyük bir fırsat.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir ama önümüzde daha koskocaman bir kırk beş dakika var.
Fagioli. Güzel fırsat, ne yapacak? Güzel bir pozisyonda. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Tehlike yaratabilir. Mikel Oyarzabal sert bir müdahale yapıyor. Evet, sarı kart geldi. Faul, kolay bir karar. İşler ilginç bir hale aldı. Zaten bir sarı kartı vardı. Hiç tereddüt etmeden elini cebine götürüyor. İkinci sarı kart kırmızıya dönüşüyor. Tepkiler sürüyor ama itiraz etmeye hiç hakları olmadığı net. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var. Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Two added minutes has been indicated.
Kanka. Ne müdahale ama. Şimdi Federico. Tehlikeli bir vuruş. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele. Fark bir, gerisi de gelebilir.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
So that was the first half. We believe the boys can turn it around.
Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Of course they will.
İyisiyle, kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz.
Everyone, please welcome to the field our players.
Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. Yeniden bir aradayız.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum. Ekibin maçı çevirmek için kırk beş dakika boyunca,
Şansını deneyecek. Büyük farklı dışarıda.
yani en azından kaleye giden şutları olmuş oldu ama artık daha iyi oynamaları lazım.
Ayak koydu. Lionel Messi. Lionel Messi kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Topu aldı Manuel Akanji. Akanji sağdan güzel ilerledi. Ve atakları şimdilik sona erdi. Oyunu iyi açtı. Lionel Messi de top. İlerliyor. Şut mu geliyor? Ve top kaleciye gidiyor. Thiago Araujo. Yani bu da bir seçenek. Taç. Güzel mücadele etti. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Fagioli. Lionel Messi ile top. Çok güzel gördü.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Biz bile hissettik. Topun dışarı çıkmasını önleyebilecek mi? Fagioli dönüp geri atmayı seçti. Ito. Kanga. Şimdi kontratak zamanı. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Bir orta daha geliyor. Uzun bir top. Kontratak düşünüyor. Olmadı. Topu kaptırıyor. Leonardo Lopez. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Taç kullanılacak.
yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Fagioli iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
İyi yolladı. Bir anlığına zaman dondu. Ve kendini yerde buluyor. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Zorlu bir mücadele oldu. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Heung-min Son topa sahip. Heung-min Son! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya